Arkadaşlar selamünaleyküm. Videomuzda kaza yaptıktan sonra aracınızda oluşan değer kaybını nasıl alacaksınız onu göstermek istiyorum. Şu anda 10 Eylül 2025. Bunun tarihini şundan dolayı veriyorum. Kanunlar değişiyor. Önceden E-Devlet'ten başvuru yapılıyordu. Şu anda size çarpan aracın sigorta şirketinin mail adresini internetten buluyorsunuz. Mesela şu anda örnek olarak HDI Sigorta'nın Google'a yazdığınız zaman HDI Sigorta diye oradan iletişim bilgilerinden mail adresini buluyorsunuz. Mail adresini bulduktan sonra o mail adresinize sayın yetkili, sigorta şirketinizin sigortaladığı araç şu şu tarihte aracıma çarpmıştır. Bundan dolayı oluşan değer kaybını sizlerden talep ediyorum. Saygılarımla deyip adınızı soyadınızı yazıp gönderebilirsiniz. Gönderirken tabii ki ekler var. Ekleri de sizlere şu anda bahsedeceğim. Dilekçe şu şekilde olacak arkadaşlar. HD Sigorta Anonim Şirketi'ne İstanbul. Talepte bulunan isim, soyisim buraya. TC, kendi TC'nizi yazıyorsunuz. Adres, adresinizi yazıyorsunuz. Kendi ev, ikametgah adresiniz, yani yasal olarak görünen. E-posta ve telefonunuzu yazıyorsunuz. Talepte bulunan sigorta şirketi size çarpan aracın sigorta şirketi olacak arkadaşlar. Sizin sigorta şirketiniz değil. Bu sigorta şirketinin adresini yazıyorsunuz altına. Bu da zaten internet adresinde çıkıyor. Konu dediği gibi şurada plakamızı kapatalım. Kendi aracınızın plakasını yazıyorsunuz. Ondan sonra bu plaka, bu aracınız tabii ki sanayiye gitti ve orada bir değer kaybı oluştu. Orada bir tamiratta tutan bir tutar oluştu. Bu tutarı buraya yazıyorsunuz. İşte örneğin 59.964.75 Bu değer kaybını siz bunu talep ediyorsunuz. Onlar zaten değer kaybı hesabı yapıyorlar. Mesela buna bir 35 bin lira falan değer verdiler. Kayıp verdiler. Değer kaybı verdiler. Onun sebebi de şu, 59 binlik bir hasar oldu ama plastik parça, hani arka plastik tampon olduğu için plastik tamponda değer kaybı oluşmuyor. Yani siz aracını satarken de plastik malzemeden dolayı değer kaybı çıkmıyor araca. O da bir faturasına baktığımda 17,5 lira falandı tampon. İşte işçilikli falan 59.900 lira bir fatura çıkardı sigorta. Sigortada yaptırdığımız için böyle fazla çıkıyor biliyorsunuz. Hani malzeme 17.000, işçilikle beraber 59.000 oluyor. Bu tamponu, yeni tampon taktı, orayı boyadı. O kadar yani. Yaptığı bir şey yok. Ama böyle yüksek gösterdi. Yani hasar kaydınız bu şekilde çıktı. Buna 35.000 lira para verdi. Bunu yaptıktan sonra açıklamalar kısmı var arkadaşlar. Açıklamalar kısmınızda sizin poliçeniz var zaten. Poliçe numaranızı yazıyorsunuz. Bunun poliçe numaralı, şirketinizin sigortalılığı 34, işte o size çarpan arabanın plakasını yazıyorsunuz. Plakasıyla araç tarihindeki bana ait kendi aracının plakasıyla araca çarparak maddi hasarlı trafik kazası meydana gelmesine sebebiyet vermiştir. Kaza neticesinde bana ait kendi plakanızı yazıyorsunuz. Araçta değer kaybı oluşmuştur. Aslında bu hasar kaydı da yazsanız olur. Bu dilekçe hazırdı. Ben hazır aldım. Buraya hasar kaydı düzeltelim isterseniz. Hasar kaydı başka çünkü. Değer kaybı başka. Genelde hasar kaydı daha fazla çıkıyor. Değer kaybı daha az çıkıyor. İş bu değer kaybının iş bu talep yazısının tebliğ tarihinden itibaren 15 gün içerisinde tarafıma ait olan buradaki banka QNBC olur, İş Bankası olur artık nerede hesabınız varsa silelim, özel isim olmasın. Banka şubesine ait IBAN numarası yazıyorsunuz. Numaralı hesaba yatırılmasını, aksi halde yasal yollara başvurulacağı hususunda saygı ile ihtar ederim. 15.09 tarih attık. Talepte bulunan isim, soyisim, imza. Buraya kendi isim, soyisim, imzanızı atıyorsunuz. Tabi burada araç sizin üstünüz olması lazım. Araç kimin üstüne ise Ona para yatar arkadaşlar. Yani annenizin üstüne, eşinizin üstüne ise siz uğraşırsınız ama eşinizin bankası ve hesap numarası, IBAN numarası olması lazım. Ve onun adına, adı ve soyadı, imzası olması lazım. Onun TC'si olması lazım yukarıda da. Onun dışında peki bunu gönderirken maile ek ne gönderiyorsunuz? Tramer kayıtları. Tramer kaydı zaten şunu yapacaksınız arkadaşlar. Bütün işlemler bitti. Aracınızı teslim aldınız. Teslim aldıktan sonra oradaki sanayideki tamir ettirdiğiniz kişiden tramer kaydını isteyebilirsiniz. Tramer kaydı bu şekilde çıkıyor. Kaza tespit tutanağı, bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Tramer kaydında bütün bilgiler yazıyor zaten. Yani poliçe numarası olsun, işte kaç, ne zaman tarihinde oldu kaza, kusurunu, kimin daha kusurlu olduğu, işte onlar hepsi yazıyor. Kaza tespit tutanağı, bu zaten kaza yaptıktan sonra iki tarafın da imzaladığı biliyorsunuz. Her iki tarafa ait araç ruhsatları, bunu da zaten kaza olduğunda yapmanız gerekiyor ki sanayi aracınızı bıraktığınızda bu ruhsatları sizden zaten bunları istiyor. Her iki tarafa ait sürücü belgeleri, yani o arada araçta kim vardı, zaten bunlar tramer kaydında yazdığı için kaza tespit tutanağında da onların fotokopisini çekiyorsunuz arkalarında, onları da koyuyorsunuz. Ve sigorta poliçesi. Sigorta poliçesi, siz şimdi bir sigorta şirketine dilekçe yazıyorsunuz. O sigorta şirketine ait olduğunu kanıtlayan bir şey. Onların elinde yok mudur? Vardır. Ama bunlar bilirsiniz böyle işlemleri hazır isterler. Hazır siz poliçeyi sizin göndermeniz işinizi daha da hızlandıracaktır. Bundan sonra size bir kayıt oluşturuyor. Cevap geliyor mail olarak. Ben mesela arabam annemin üzerineydi. Bunların bütün bilgileri annemin bilgilerini yazdım. Ama kendi mail adresimden attım. IBAN, hesap numarası ve banka onun üzerine olduğu için ona yattı şey. Ama bir kendi mailimle attığım için sıkıntı olmadı yani. Bunu da yapabilirsiniz. Avukatlara boş boşuna para vermeyin. Çünkü onlar yüzde alıyorlar. Herhalde %20 gibi bir şey alıyorlar. Yani kafanızı da bulandırmayın. Karşı tarafla anlaşır, düşük gösterir. İşte düşük gösterirsen sana da bir şey verelim der karşı tarafta. Hepsi böyle 59 bin liralık bir kaza olmuyor. Çünkü daha yüksek kazalar oluyor. Aracınızı perte çıkaralım diyenler olabilir. Belli bir süre verin. O yüzden en sağlamı böyle. Dediğim gibi plastik aksam olmasaydı daha fazla alabilirdim.
Sormak istediğiniz bir şey varsa mailde sorabilirsiniz. İnşallah kazaya başınıza gelmez. Gelirse de bu şekilde yapacaksınız. Tabii kazada 8'de 8 siz kusurluysanız zaten şey alamıyorsunuz. Değer kaybı. En azından yarı yarıya olması lazım. Veya 8'de 8 siz haklı olmanız lazım. Bu araç beni arkadan kırmızı ışıkta dururken vurmuştu. Ben kırmızı ışıkta durdum. O da geldi, duramadı, vurdu. Yani 8'de 8 o kusurluydu. Kazasız belasız sürüşler dilerim. Sormak istediğiniz soru olursa yardımcı olmaya çalışırım. Size yardımcı olmaya çalıştığım bu videoyu beğenirseniz ve abone olursanız memnun olurum. Sizden beklentim sadece bu. Teşekkürler. Tekrardan kazasız belasız sürüşler dilerim.